Hepinize merhaba arkadaşlar. The Walking Dead'in on birinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz.
If I come up there, you better not be murderers or thieves.
Yukarı geleceğim ama katil ya da hırsız olmasanız iyi edersiniz.
I guess you'll have to find out.
Bunu keşfetmen gerekecek dedi Lee abimize.
A group of guys is what we need.
İhtiyacımız olan şey bir grup insan.
They're what you think we need. We're doing fine.
For now.
Biz iyi gidiyoruz diyor kadın.
What about when...
Stop it.
Kadın bireysel takılmayı daha çok seviyor demek ki.
Hey, dude, I'm Omid.
Lee.
Omid, Krista, tren olayı nedir?
Christa, what's the deal with the train?
We're driving it.
Onu biz sürüyorduk.
Oh, man.
Birkaç kötü yeni insanlar kötü bir gün geçirdik.
Yeah, I'm not gonna bullshit you. Our group is a little fucked right now. We had a bite victim, then his mom took her life, and before that, just...
Isırmış bir kurbanımız vardı ve sonra annesi hmm, dakika anlatıyor.
It's okay.
Sorun yok.
Oh, shit!
Kahretsin.
God damn, you guys have a kid!
Grubunuzda bir çocuk var.
What are you doing up here?
Burada ne yapıyorsun?
Do you know how long it's been since I've seen a kid?
Bir çocuk görmeyeli ne kadar oldu biliyor musun?
Shit!
Adın ne senin?
What's your name?
Clementine.
Clementine.
Oh, so he gets to swear.
Oh, this is great!
Ah yani böyle küfür mü edecek?
See? Things are looking up.
Gördün mü, işler yoluna giriyor.
You're not her dad. He down there?
Sen onun babası değilsin. O aşağıdan pek.
It's that obvious?
Bu kadar belli mi?
To me.
Bana göre öyle.
And no, he's not down there.
O aşağıda değil.
Huh. What's your story?
Hikayen nedir? Ee, her şey başladığından onu buldum. Her şey başladığından beri onunla birlikteyim.
I came across Clementine alone, first day all of this happened. We've been together ever since.
And everybody down there, they're cool?
En başından beri beraberdik. Herkes iyi mi? Ben genç ve aptal Kenny karısını ve çocuğunu kaybetti diye.
Kenny lost his wife and kid.
Man, how long ago?
Oğlum kötüydü ya.
What time is it?
Uh, I don't know, uh, four?
Saat kaç?
Maybe two hours ago.
İki saat falan önce.
God damn.
We're sorry for anything that's happened to you guys. That train is awesome, though.
Bu tren harika.
A tank is your real problem. We'll help you with it, but if we see anything we don't like, we're moving on down the road.
Tanker senin problemin. Size yardım edeceğiz.
Alone.
Ha, oo, bir şey olursa tek başına
We'd appreciate the help.
You can't just blast through it, I guess?
yola devam edermiş.
If you could get it down, the rest would probably be pretty easy.
Eğer bunu başarabilirseniz gerisi muhtemelen oldukça kolay olacak.
We'll start there.
We'll come down and settle in and see if we can help.
Buradan sizi takip edeceğiz.
It's empty.
Boş. Bakalım.
Folks probably had their way with that van a while ago.
Federal servis virüs aracı falan. Tamam.
Empty. That's what I figured.
Boş. Ben öyle tahmin etmiştim diyor. Şunları alabiliyoruz mu? Önemli bir şey var mı bizim için? Bant var.
That's about the only useful thing in here.
Buradaki kullanışlı tek şey buymuş. Tamam. Hadi Beli abi. Sen halledersin.
This thing is mangled to hell.
Bu şey feci parçalanmış, serbest bırakılmaz, hiçbir şey yapılamaz.
No releasing it. No nothing. There's no way I'm pulling anything apart down there.
Oradan herhangi bir şey çıkarmam mümkün değil. Değil yani. Bir sohbet edelim.
Am I gonna have to tell your people the plan or what?
Adamlarına plandan bahsetmem falan mı gerekecek?
Let's go talk to your people, man.
Gidip seninkilerle konuşalım da şu.
Oh, me?
What?
Kadın biraz şey, geri zekalı gibi geldi.
Guys, this is Omid and Christa.
Bizimkilerle konuşacağız. Omid ve Christa.
Not big on welcomes.
Like I said, it's been a bit of a day.
Dediğim gibi zorlu bir gün.
We just wanted to say hi and say your train is pretty cool.
O tankeri keseceğiz.
The plan is to cut that tanker down and be on our way.
Seems like plan enough to me.
Plan bana uyar.
You want to start in on that tanker?
Tankerle ilgilenmeye başlamak ister misin?
I'll get to know the girl for a minute, if you don't mind.
Kızı daha yakından tanımak.
And why don't I show you how this thing works, in case something happens?
Tanıyıp ne yapacaksın oğlum?
Really, Ken?
Gerçekten mi Ken?
It's probably for the best.
Muhtemelen böylesi daha iyi.
Someone might want to have a look inside of that station back there, too.
Birileri de arkadaki şu istasyona bakmak isteyebilir.
Sounds great. Let's do this thing.
Ulan Ken.
I'm glad someone's managed to keep the spirit.
Birinin keyifli olduğunu görmek beni mutlu etti. Adam hiçbir şey umurunda değil. Ha, bu kadar mı gidebildiğim mesafe?
All this power and we're still stuck.
Bu kadar güce rağmen yine de sıkışıp kaldık. Çıkalım bakalım bir. Ne yapıyorlar?
I don't know what that does yet.
Onun ne işe yaradığını bilmiyorum henüz.
Don't touch it.
Dokunma.
I said don't touch it, jackass.
Elleme dedim ahmak. Hala gergin.
Learning the ropes?
Temellerini öğreniyor musun? Çok zor olmaz değil mi?
Can't be too hard, right?
There are a lot of levers I can't wait to use.
Kullanmak için sabırsızlandığım bir sürü kumanda kolu var.
I said if something were to happen to me.
Bana bir şey olursa dedim.
Maybe we can drive in shifts.
Belki vardiyalar haline kullanırız, bakarız.
We'll see.
How have you two made it this far?
Nasıl uzağa geldiniz?
You seem dangerously normal.
Bir intro hazırladım. Çok basit.
Christa doesn't let us join groups, and I'm a fucking scrapper.
Temel bir şey. Bir onu kullanacağım bakalım beğenir misiniz diye.
I got the feeling she takes care of you.
Please. I've saved her ass hundreds, tens, sometimes.
Beğenilmez eleştiriler gelirse daha farklı bir şey yapmaya çalışırım. Çok basit temel bir şey.
How long since you've been home?
Ne kadar oldu ayrılalı?
Like six months. We were on the road for a while, and then, you know,
altı ay olmuş. Bir süre yoldaydık, gerisini biliyorsun.
That's rough.
Zor. Zordur yani oğlum.
her cat is gonna be pissed.
Kedimiz çok sinirlenecek.
Talk to you later.
Sonra konuşuruz. Kedi kim lan?
The whole thing's pretty simple, really.
Aslında bütün her şey oldukça basit.
How could it not be?
Nasıl olmasın ki?
Teaching him anything?
Ona bir şey öğrettin mi?
Trying to.
Deniyorum. Kenny çok asabisin, ağzını burnunu kıracağım şimdi. Biz de rezillik oğlum, ne yapalım? Elimizden bir şey gelmiyor.
Heh, bizim çocuk burada.
You interrogating this woman for us?
Bu kadın bizim için mi sorguluyor?
Yep.
Evet.
She set off any alarm bells?
Peki hiç tehlikeli bir şey yakaladın mı?
Not yet.
Henüz değil.
She's very thorough.
O çok dikkatli.
That's what I like to hear.
İşte duymak istediğim bu. Eyvallah bacım.
Hey there.
Selam.
That's a pretty useful radio for her to be holding on to, no?
Yanındaki telsiz epey kullanışlı değil mi?
It's busted, but it means something to her.
Bozuk ama onun için bir anlamı var.
Oh, I understand.
Anlıyorum.
Where are you from?
Nerelisin diyelim?
San Francisco.
San Francisco.
Jeez, a long way from home.
Evden çok uzak. altı aydır yoldayım diyor oğlum.
I blame the one in there. He wanted the Great American Road Trip.
Well, he got a little more than he bargained for, huh?
Büyük Amerikan yol gezisine çıkmışlar.
Who the hell is into Civil War history anyway, other than old white guys?
Pazarlık ettiğinden biraz fazlasını aldı. İç savaş tarihiyle kim ilgilenir ki yaşlı beyaz adamlar dışında.
Wonderful. You two will be thick as thieves.
<laughs> Ee, Omid'in Güney tarihiyle ilgilendiğini <laughs> öğrendim.
What were you two arguing about when I was coming up the ladder?
Ne hakkında tartışıyordunuz?
Nothing.
Hiçbir şey.
If you're gonna be around for a while, it'd be good to know what baggage you got.
Eğer bir süre daha buralarda olacaksanız ne derdiniz olduğunu bilmek isterdim.
Then maybe we won't be around for a while.
Şunu bir kapatayım. Christo'nun işine karışmandan hoşnut değil. Ağzında bir vururum görür gününü.
Not sure how we'll get that tank down.
Maybe ask Omid.
Omid'e sorabilirmişim.
He likes to break things.
Parçalamayı severmiş.
Careful, she's a crack shot now.
Dikkatli ol. O artık iyi bir nişancı.
You got this girl shooting guns?
Bu kızın silah... E yani.
Look, I don't need a lecture.
You weren't getting one. It's good.
Nasihat vermeyecektim. Bu iyi bir şey.
She should be able to take care of herself.
En azından başın çaresine bakar. Sanki sen bir şey desen senin dediğini diyeceğim. Hıyar.
Can I follow you over there?
Oraya seninle gelebilir miyim?
You don't like the new girl?
I do, but it's like we're a team, like you said.
Yeni kızı sevmedim mi? Ondan değil. Bir takım gibiyiz dediğin gibi.
Yeah, all right. Come on.
Tamam pekala hadi.
Clementine and I are checking out this train station, all right?
Clementine ve ben şu tren istasyonu bir kontrol edeceğiz, tamam mı?
Hustle over if you hear anything.
Bir şey duyarsanız yanımıza gelin. Hadi Clementine benim küçük kızım.
Somebody must have been pretty desperate.
Birileri oldukça çaresiz olmalı.
That paint has been dry for months.
Bu boya aylardır kuru. Tamam o da boya. Şimdi şöyle sıradan bir bakalım. Önemli bir şey mi bu? Yemek deposu mu lan, ne bu?
Out. Hmm, bin dokuz yüz otuz bir. Şuradan in. Tamam mı? Clementine yavaş git kızım.
Hmm.
Hmm. Tahtayla kapatmışlar güven için.
You should wait for me before trying to open doors.
Kapıları açmayı denemeden önce beni beklemelisin.
Sorry.
Üzgünüm.
Uh, luckily it's locked.
İyi ki kilitle birlikte çalışmada da zamanla daha iyi olacağız.
We'll get better at working together.
Clementine çok acelecisin evlat. Önce bir açmayı dene. Açılmıyor. Beklediğim bir şey. İttir şimdi.
Hmm, won't budge.
Yerinden kımıldamıyor. Forklift'e bakak.
Doesn't look like that thing's worked in years.
O şey yıllardır çalışmıyor gibi gözüküyor. İncelemem mi lazım?
I can't see in there.
İçeriği göremiyorum. Ama açılmayacak, onu biliyoruz.
We'll have to find a way in.
Clementine bir şey yapacak mı? İçeriye girecek yol bulmalıyız.
Hmm.
Clementine umurunda değil ki. Şimdi ora var. Tamam. Heh.
The window's open up there.
Yukarıdaki pencere açık.
Maybe I could look in?
Belki içeriye bakabilirim.
Why don't I put you on my shoulders and you can peek into that window up there?
Yukarıdaki pencereden içeriye göz atabilmen için seni omuzlarıma alayım.
Sounds good.
İyi fikir.
Ugh.
Geç, geç bakalım.
Okay, I can see in.
Tamam, içeriği görebiliyorum. Şimdi ne yapayım?
What do I do now?
What do you see?
Ne görüyorsun?
Lots of crates and stuff.
Birçok sandık ve eşya.
Maybe we can find the key or figure out a way to knock this door down.
Belki anahtarı bulabiliriz ya da bu kapıyı kırmanın bir yolunu.
Kenny'd probably have me pick the lock, which actually might work now that we have the time.
Bir zamanımız olduğu için bu işe sanırım açtım.
I think I opened it.
For real?
I think so.
Zeki kız.
Well, I'll be damned.
Şunun yaptığına bak sen. Tamam, sen dışarıda bekle evlat.
Let's go. Be careful.
Hadi gidelim, dikkatli ol.
I'm supposed to tell you that.
Bunu sana benim söylemem gerekiyor. Tabancayı çocuğa vereydim lan.
God damn, it's dark in here.
Kahretsin, burası çok karanlık.
Maybe I can hold the door open?
Belki kapıyı açık tutabilirim.
I don't like that.
Bu fikir hoşuma gitmedi.
I'll prop it open with something.
Kapıyı bir şeyle destekleyip açık tutacağım.
It's too dark in there.
Yeah, we should prop the door open with something.
Oğlum bir içeriği keşfet o zaman. Elimizdeki silahı niye verip şey yapıyoruz?
It's way too dark.
Epey karanlıkmış.
Yeah, you're right.
Evet haklısın. Al hadi al. İlla bir onu koyduracak önüne. Şöyle bir göz atalım.
That's exactly what we need.
Over there?
Yeah, we need to get in there and get that blowtorch.
Evet, içeri girip
They didn't have much business back then.
öbürü neymiş? Onların işe yarar bir yanı yok.
They were locked up good.
İyi kilitlenmiş. Tamam. Yine çocuğu tepeden mi atacağız?
There's some space up there.
Yukarıda biraz boşluk var ama çok değil.
Not much.
We're lucky I'm so little.
Küçük olduğum için çok şanslıyız.
Yeah, we are.
Evet öyleyiz. Gel Clementine, seni yine atayım yukarıdan.
You okay going over the top of this fence?
Bu parmaklığın üstünden atlamanda bir sorun yok değil mi?
Yeah, definitely.
Yok kesinlikle.
Go on and grab the keys, Clem.
Hadi anahtarları al Clem.
Come on, scoot.
Hadi acele et.
Behind you!
Arkanda. Lanet olsun. Hadi Lee. Lee abi. Suya başlıyorsun. Heh. Yap bir tane ha. Babasını patlatacağım böyle. Clementine korkma kızım.
It's okay, it's okay.
Sorun yok. Geçti artık, her şey yolunda.
Everything's fine.
Aha. Kendini koru.
Keys, now!
Anahtarlar hemen. Aç hemen. Çık sen. Oğlum ona gerek yoktu, bizim şeyimiz var ya.
<sighs> Ooh, God damn.
Onunla vuraydın kafana. Kahretsin.
That didn't go so good.
Bu iş pek iyi gitmedi.
No, it did not go so good.
Evet pek iyi gitmedi. Ama biz iyiyiz.
But we're okay.
Her şey yolunda.
Everything's okay.
What's going on? I thought I heard a gunshot.
Neler oluyor? Silah sesi duydum sandım.
We're fine.
Biz iyiyiz.
We found some walkers.
Birkaç aylak bulduk.
You and an eight-year-old versus three of them, huh?
O üçüne karşı sen ve sekiz yaşındaki bir çocuk mu? E yani ne olmuş? Biz hallettik.
We handled it.
Yeah, it looks like.
Evet, görünüşe göre öyle.
What if you hadn't?
Eğer halledememiş olsaydın.
I'm gonna go make sure the noise didn't cause us any problems.
Bu gürültünün bize herhangi bir soruna neden olmadığından emin olacağım.
That's a good idea.
Bu iyi bir fikir.
I hope you know what you're doing with her.
Umarım o kızla ne yaptığını biliyorsun. Hala hayattayız değil mi?
We're still alive, aren't we?
Yeah, you are.
Evet öylesiniz. Christa bunu unutmayacak. Unutsa kaç yazar, unutmasa kaç yazar oğlum. Kim o salak?
We got it.
Let's go outside now.
İşte bu kadar. Şimdi hadi dışarı çıkalım.
What did we learn?
Peki ne öğrendik?
I'm not ready for a gun.
Silah için hazır değilim. Her şeyin tehlikeli olduğunu öğrendik.
No, Clem. We learned that everything we will ever do is dangerous.
Daha iyi, daha zeki ve daha hızlı olacağız, tamam mı?
We'll get better, smarter, and faster, okay?
Okay.
Tamam. Aferin Clem, zeki çocuk ha. Beyni basıyor. Hadi çıkalım. Omid.
I found a blowtorch in the station.
İstasyonda kaynak makinesi buldum.
Should make quick work of the coupling up there.
Kaynak işini hızlıca halletmemiz gerek.
Excellent. I'll come up there with you to have a look.
Mükemmel. Ben de seninle bakmaya geleceğim. Bir öksürük var da. Lan. Heh. Sohbet edebiliyoruz mu?
Think this'll work?
Sence bu işe yarayacak mı?
Dude, you're cutting metal with fire.
Metal ateşle kesiyorsun ahbap.
How could it not?
Nasıl işe yaramaz? Ulan ne zekisin.
Shit.
Kahretsin.
What's up?
The hose has a leak in it.
Ne oldu? Hortum sızıntı yapıyor.
Turn it off, dude. I, I don't want my eyebrows burned off.
Kapat şunu ahbap. Kaşlarımın yanmasını istemiyorum.
Better plug that leak with something.
O sızıntıyı bir şeyle tıkasak iyi olur. E bant buldu.
Hope this holds.
Umarım bu işe yarar. Yarar yaramaz mı lan?
Çalıştır bakalım. Heh.
That's crazy.
Bu çılgınlık.
Look at it go.
Şuna bir bak.
Just about got it.
Hallolmak üzere. Hadi hadi canım.
Whoa, thanks.
Of, teşekkürler.
No sweat, man.
This thing is hanging by a thread. The smallest cut and it'll go.
Bu şey pamuk ipliğine bağlı. En küçük bir kesikle kopup gidecek.
I can't reach it now.
Artık ulaşamam.
Damn it, it was just about done, too.
Kahretsin, bitmek üzereydi.
Crap.
Kahretsin diyor. Tamam. Önde falan yapacağım bir şeyler var mı?
It's too far off the edge.
Kenardan çok uzakta. Omid bir şey yapabiliyor mu?
Here, the weak portion of the coupling's out of my reach.
Al, bağlantının zayıf kısmına yetişemiyorum.
You think it'll be within mine?
Benim yetişebileceğimi mi düşündün?
Huh, no, but I'm gonna dangle you over that ledge.
Her ama senin o çıkıntıdan sarkıtacağım.
The hell you are!
Cehenneme kadar yolum var. E sonuçta yaptın.
God, you're a real son of a bitch, aren't you?
Allah'ım çok aşağılık bir herifsin.
Shut up and start cutting.
Sus ve kes. Aha. Sürü geliyor.
Guys, there's something coming!
Millet yaklaşan bir şeyler var.
What the what?
Bu da ne böyle?
Thousands.
Binlerce olmalı.
We gotta go!
Gitmemiz gerekiyor.
Fuck. Omid, cut, cut!
Kahretsin Omid, kes kes.
I am! It's going!
Hadi be Omid.
Pull me up!
Gidiyor, çek beni. Heh. Ha, merdivenle kırıldı, güzel.
Kenny, go!
Kenny yürü.
Shit! What the hell do we do now?
Kahretsin, şimdi ne halt edeceğiz? Aşağı atlarız adam. Ne, ne halt edeceğiz?
Hope to God this works.
Umarım bu işe yarar.
Holy crap!
<clears throat> Gayet güzel bir şeydi.
We gotta jump!
What? No way!
Hayatta olmaz.
Guys!
Jump!
Zıpla.
No!
Jump, damn it!
Atla, lanet olsun, hala hayır.
Still no!
Fine.
İyi. Keşke ittireydim.
Ah!
Geri zekalı.
Shit! Run!
Koş.
Run!
Gel önce seni alayım.
No, her, not me!
Hayır, onu kurtar, ben değil.
Christa, no! Fuck! You piece of shit! She's a woman!
Seni psiko bir kadın bunu bilmiyor.
Don't you know? Baby.
It's okay, honey.
Oğlum yaralısın, niye seni kurtardık aptal?
I'm okay.
Cinsiyetten dolayı kurtarmadık.
That was a lot of them.
Onlardan çok fazla vardı.
Are you hurt?
No, we're okay.
Yaralandın mı? Hayır, iyiyiz.
Speak for yourself. My leg is fucked.
Kendi adına konuş. Benim bacağım gitti.
We're fine, Clementine.
Biz iyiyiz Clementine, iyiyiz.
We're fine.
Bacağın gitti de sanki benim suçum angut. Adam gibi yürü gitmez. Lee kullanıyor. Ha, gerçi diğeri yaralandı doğru. Kenny. Bizi nasıl çizdi acaba? Kenny aile şeyi mi, fotoğrafı mı yoksa? Hmm. <clears throat>
Next stop, the Atlantic.
Bir sonraki durağımız Atlantik Okyanusu.
We have to find a boat.
Bir tekne bulmalıyız. Bunu yapmak zorundayız.
We just have to.
We will.
Bulacağız. Her şey yoluna gidecek.
You'll be all right.
I'll be alive, I guess.
Kalbimdeki ve beynimdeki acıya rağmen sanırım sadece hayatta kalacağım.
Blood in my heart. Blood in my brain, at least.
I'll leave you to your thoughts.
Seni düşüncelerine yalnız bırakayım.
She's out cold like I've never seen.
Öyle mışıl mışıl uyuduğunu daha önce görmemiştim. Orada kimse var mı?
What the?
Bu da ne be? Savanna'a gelmen için sabırsızlanıyorum Clementine. Ailem burada ve Lee istese de istemese de beni bulacağından emin olabilirsin. Şimdi ihtiyacım olan şey lanet olsun.
Holy shit.
I thought that fucking thing was broken.
Bu kodumun şeyinin bozuk olduğunu düşünmüştüm.
So did I.
Ben de.
Well, it sounds like somebody knows where we're headed.
Nereden anladı ki? Şey, görünüşe göre biri nereye gittiğimizi biliyor.
Who the fuck?
Bu da kim be?
I don't know, but I doubt we're gonna be happy when we find out.
Bilmiyorum fakat kim olduğunu bulunca mutlu olacağımıza şüpheliyim.
Clementine sen mi söyledin yoksa o ben dingili mi söyledi? <coughs> Bir sonraki The Walking Dead bölümünde.
We're almost at the river. You wanna get on a boat?
Neredeyse nehre vardık.
You wanna wait around till the walkers figure out we're here?
Tekneye mi binmek istersin yoksa haylaklar burada olduğumuzu anlayana kadar beklemek mi?
We need to focus on finding a boat right now, Clem.
Şu an bir tekne bulmaya odaklanmalıyız.
Like we talked about on the train.
Tıpkı trenle konuştuğumuz gibi.
I don't know how much longer he can keep on like this.
Daha ne kadar böyle devam edebilir bilmiyorum.
If his leg gets any worse, we're gonna have to carry him.
Bacağı kötüleşirse ben mi taşıyacağım anasını?
Or leave him.
Onu bırakalım.
If I were you, I'd get out of the street.
Senin yerinde olsam hemen o
Now.
Who the hell is this?
sokağı terk ederdim şimdi.
Answer me, damn it!
Sen ne kimsin, cevap ver.
So when were you gonna tell us about the radio?
Peki ne zaman bize telsizden bahsedecektiniz?
Who have you been talking to?
Kiminle konuşuyordun?
You come back here, I'll kill you.
Eğer bir daha buraya geri gelirsen seni gebertirim.
You understand? I will kill you!
Her köşenin ardında. Videoyu buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür eder. Ha, Kenny ile kavga mavga etmiş millet. Biz vurmuşuz, o vurmuş. Omid'e yardım etmişiz. Ee, Lily ile şeyi anlamadım. Lili'yi anlamadım. Lily'yi geride bıraktık şeklinde mi? Büyük ihtimalle. Videoyu buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim. Sesim biraz şey. Introyu da görürsünüz videonun başında on saniyelik bir şey. Allah'a emanet olun. Bay bay.